Evet, kalam aldıran bakalım neymiş. Tamam, istavriti attık da lüfer mi yapıştı? Of, granyöz.
Hayır.
Abi kepçe var mı? Abi acil lazım.
Acil.
Acil. Dur çok gerdirme. Abi acil. Of granyöz. Of. Dur çok da şey yapma. Çok da gerdirme. Abi şansa bak. Dur ben çekeyim karışmasın. Abi sendeki şans ne ya?
Abi acele etme.
Hadi abi dayanamayacak. Çok iyi be.
Ayağım titriyor.
Neyse o da yorulmuş olur da gitmezse. Burada. Granyöz.
Şurada abi. Sana yönelik.
Kaldırabiliyor musun biraz?
Kaldırırım.
Dur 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 dur.
Ama çaparı, çapar.
Altına girdi, altına girdi. Dur gerdirme. Sal biraz, sal biraz.
Ya.
Kaçtı mı?
Ha.
Of.
Çapari ile tabii yani
Abi almıştık onu ya.
Abi kepçe olsa almıştık zaten çıktı.
güzeldi boyu da. Boyu da güzeldi.
Aynen.
Çok iyiydi.
Teknenin şeyine kaçtı.
Yani üç dört kilo vardı daha.
Vardı.
Küçük çalıştırsanıza biraz.
Evet, sen şeyi göster.
Merhaba arkadaşlar. Kaçan granyoz şöyle göstereyim. Gözüküyor mu kamerada bilmiyorum da. İğneyi açmış. Çok güzel bir dört beş kiloluk bir granyozdu.
Şunu da açıklayayım ben size. Bizim kepçemiz var normalde. Hatta kamerayı çevireyim. Bizim kepçemiz var normalde. Ortağıma söyledim. Yani kepçemiz kırılmıştı. Ortağıma söyledim tamir ettirelim, tamir ettirelim, tamir ettirelim diye. İki aydır tamir ettiremedik. Önceki videolardan da kırık olduğunu, balıkları o kepçeyle yakaladığımızı görebilirsiniz zaten. Tam tamire götürmeye karar verdi. O gün de Çapari'ye granyoz bindi. Rahat dört beş kiloluk vardı zaten, siz de videodan görürsünüz, izlemişsinizdir.
İzmir'de ilk olacaktı muhtemelen.
Evet, İzmir'de Çapari ile ilk granyoz olacaktı.
Çapari ile
Bize yardıma gelen abi de tersten girdi. Tam şeyin balığın üstüne sürdü tekneyi. Balığı kurtaralım derken yalan oldu yani. Tamamen şanslıyken şanssız duruma düştük. Kaçan balık büyük oldu. Kısmette değilmiş diyelim ama olabiliyor yani. Evet arkadaşlar, avımızı bitirdik. Biraz erken bitirdik. Bugün benimle gelen Cihat arkadaşım da bize Instagram'dan ilk yorum yazan kişiydi. O yüzden kendisiyle ava çıktık. Bundan kendisinin de haberi yoktu. O şekilde davet ettik. Kimseye söylemeden bir çekiliş yapmıştım. Instagram'a ilk yorum yazan kişi, ilk yazan kişiyle ava çıkacağız, balığa çıkacağız diye o şekilde geldi. Çok da bereketli, güzel bir av da yaptık birlikte. Şimdi yakın zamanda Instagram'da çekiliş olur mu olmaz mı o sizin talebinize göre, Instagram'daki etkileşime göre değişir. Ama sıradaki çekilişi büyük ihtimalle YouTube'dan yaparım. YouTube'da kanalıma abone olursanız, beni desteklerseniz sizler de gelebilirsiniz. Böyle güzel avlar yapabilirsiniz. Evet, son olarak Cihat arkadaşımın da yorumunu alıp avı bitireyim artık. Başlattım şu an.
şöyle göstereyim arkadaşlar çupraları. Yani kilo üstü çupralar. Çok güzel çupralar.
Öpücük versinler sana ya. İkisini de yanağına yaklaştır.
Şöyle oltası.
Yok yok, yanağına yaklaştır şöyle.
<laughs> Ha, şu şekilde.
Ha, aynen. Onlar seni öpsün. <laughs>
Çok güzel bir av oldu arkadaşlar. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Hepinize keyifli, bol trofeli avlar diliyorum arkadaşlar.
Hadi takipte kalın, hoşça kalın.